Aşağıdakilerin hangisinde halk hikayeleri ile ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır? A seçeneğindeki bilgiye bakalım. Hikayeler genellikle saz çalan, taklit yeteneği olan aşıklar ya da meddahlar tarafından anlatılır. Bu doğru bir bilgidir. B seçeneğinde olaylar nesirle, duygu ve heyecan ifade eden bölümler nazımla yani şiirsel ifadelerle oluşturulmuştur. Bu da doğrudur. C seçeneğinde genellikle uzun kış gecelerinde birkaç saatte anlatılan kısa hikayelerdir denilmiş. Halk hikayeleri birkaç saatte anlatılan kısa hikayeler değildir. Halk hikayelerinin anlatımı günlerce sürebilir ve diğer türlere göre, özellikle de masallara göre oldukça uzun bir türdür. D seçeneğinde aşk ve kahramanlık temalarını işleyen hikayelerde gerçek ya da gerçeğe yakın olaylar anlatılır. Bu da yine halk hikayelerin özelliklerinden bir tanesidir. Bu da doğru bir ifadedir. E seçeneğinde ise halk edebiyatı ürünü olan hikayeler genellikle sade ve anlaşılır bir dille oluşturulmuştur. Bu da doğru bir bilgidir. C seçeneğinde verilen bilgi yanlış olduğu için cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen halk edebiyatı ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklerimize bakalım. Mesnevi, halk hikayesi, destan, efsane ve masal seçenekleri verilmiş. Öncül kısmımıza bakalım. Genellikle aşk ve kahramanlık temalarını işleyen anonim halk edebiyatı ürünleridir. Sade bir dille oluşturulan bu eserler nazım nesir karışıktır. Daha çok aşıklar ve meddahlar tarafından anlatılan bu ürünler döşeme, olay ve dua adı verilen üç bölümden oluşur denilmiş. Burada özellikleri verilen türümüz, ürünümüz B seçeneğindeki halk hikayesidir. Çünkü halk hikayelerinde aşk, kahramanlık gibi konular işlenir, temalar işlenmiştir. Anonim halk edebiyatı ürünüdür. Sade bir dille oluşturulmuştur. Nazım nesir karışıktır. Duygular nazımla, olaylar nesirle anlatılmıştır. Daha çok aşıklar ve meddahlar tarafından anlatılmıştır. Yine halk hikayesi, halk hikayeleri döşeme, olay ve dua adı verilen üç bölümden oluşur. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki eserlerden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? A seçeneğinde Kerem ile Aslı isimli eser verilmiş. Bu bir halk hikayesidir. B seçeneğinde Ferhat ile Şirin, bu da bir halk hikayesidir. C seçeneğinde Arzu ile Kamber, bu bir halk hikayesidir. E'de Emrah ile Selvihan isimli eser verilmiş. Yine bu da bir halk hikayesidir. D seçeneğinde ise Hüsrev Şirin isimli eser verilmiş. Bu eserin türü ise Mesnevi'dir. Bu eser ise on beşinci yüzyıl divan şairlerinden Şeyhi'ye aittir. Yani anonim bir eser değildir, halk hikayesi değildir, türü Mesnevi'dir. Cevabımız D seçeneğidir.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir ile Zühre olabilmekte, yani yürekte. Bu dizeler aşağıdaki edebi türlerin hangisinden esinlenilerek yazılmıştır? A seçeneğinde halk hikayeleri, B'de destan, C'de efsane, D'de mitos, E'de ise halk masalı seçenekleri verilmiş. Şimdi dizelere baktığımız zaman Tahir, Zühre isimleri karşımıza çıkmaktadır. Bu isimler halk hikayelerinde karşımıza çıkar. Tahir ile Zühre bir halk hikayesidir. Bundan dolayı A seçeneğinde verilen halk hikayeleri bu dizelerdeki isimlerin karşımıza çıktığı bir türdür. Şu şirinler yüzünden dağ delen Ferhatlar, Aslıhanlardan yanan aşık Keremler görmüşüz. Dizelerden halk hikayeleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A seçeneğinde halk hikayelerinin kahramanlarının adlarının geçtiği şiirlerde telmih sanatı vardır denilmiş. Telmih sanatı geçmişte yaşanmış bir olay, yine geçmişte yaşanmış bir kişiye gönderme yapma, yani onları hatırlatma sanatıdır telmih sanatı. Dizelere baktığımızda Şirin, Ferhat, yine Aslıhan, Aşık Kerem isimli vardır. Burada telmih sanatının olduğunu görebiliyoruz. B seçeneğinde halk hikayelerinin kahramanları toplum tarafından tanınmış ve sevilmiştir denilmiş. Yine bu kahramanların isimlerinden bahsettiği için böyle bir yargıya ulaşabiliriz. C seçeneğinde aşk ve kahramanlık temalı halk hikayeleri divan şairlerinde etkilemiştir denilmiş. Bu dizeler divan edebiyatına ait olmadığı için biz bu seçenekteki bilgiyi doğru olarak kabul etmiyoruz. D seçeneğine baktığımız zaman halk hikayeleri yüzyıllar boyunca şairlere ilham kaynağı olmuştur denilmiş. Yine halk hikayesinden alındığı için şairlere ilham kaynağı olduğunu söyleyebiliriz. E seçeneğinde halk hikayeleri Türkçenin söz varlığını etkilemiştir denilmiş. Yine halk hikayelerine ait ifadeler bulunduğu için, isimler bulunduğu için bu dizelerde bu ifadeye de ulaşılabilir. Ancak C seçeneğindeki aşk ve kahramanlık temalı halk hikayeleri divan şairlerinde etkilemiştir ifadesine bu dizilerden hareketle ulaşamıyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada özetlenen halk hikayesi aşağıdakilerden hangisidir? Leyla ile Mecnun, Tahir ile Zühre, Arzu ile Kamber, Emrah ile Selvihan, Kerem ile Aslı. Özetimize bakıyoruz. Zengin ve güçlü bir padişahın ve vezirin çocuğu olmaz. Bir süre sonra bir derviş onlara bir elma verir ve hem padişah hem de veziri bir çocuk sahibi olur.
Birlikte büyüyen bu çocuklar birbirine aşık olur. Padişahın kızıyla vezirin oğlunun aşkı gitgide büyürken zenci köle onların arasına girer ve genç aşıklar ayrılır. Bu parçada özetlenen halk hikayesi B seçeneğinde verilen Tahir ile Zühre halk hikayesidir. Cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış özelliklerden hangisi halk hikayesine ait değildir? Bir numaralı ifadeye baktığımız zaman kişiler ve olaylar gerçek ya da gerçeğe yakındır. Bu halk hikayesinin önemli özelliklerinden bir tanesidir. İki numaralı ifadeye bakalım. on beşinci yüzyıldan itibaren destanın yerini tutmuştur. Bu da doğru bir bilgidir. üç numara kalıplaşmış ifadelere yer verilir. Yine bu da doğru bir ifadedir. dört numarada ortaya çıktıkları dönemde kaleme alındıklarından günümüze ulaşmıştır denilmiş. Halk hikayeleri anonim bir türdür. Yani kaleme alınma durumu o dönemde, yani ortaya çıktığı dönemde söz konusu değildir. Çok sonraki dönemlerde, yani günümüze yakın dönemlerde bunların e, kaleme alındığını söyleyebiliriz. beş numarada ise tekerleme adı verilen belli söz kalıplarıyla anlatılır. Bunlar da doğrudur. Doğru olmayan ifade dört numaradır. dört numarada D seçeneğinde bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisinde halk hikayeleri ile ilgili bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır? A seçeneğinde sadece tarihi bir olaydan yola çıkılarak oluşturulmuştur ifadesi kullanılmış. Halk hikayelerinde sadece tarihi bir olay işlenmez. Tarihi olayların dışında aşk ve dini kahramanlık konuları da işlenir. Seçeneğimizde sadece tarihi bir olaydan yola çıkılarak oluşturulur denilmişti. Bunun dışında bu iki tane konuda ele alındığı için A seçeneğindeki ifade yanlıştır. Diğer B, C, D, E seçeneklerindeki ifadeler doğru olduğu için cevabımız A seçeneğidir. Destanlarla halk hikayelerinin karşılaştırılması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde destanlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na, halk hikayeleri İslamiyet sonrası Türk Edebiyatı'na ait ürünlerdir. Bu doğru bir karşılaştırmadır. B seçeneğinde destanlarda ve halk hikayelerinde olağanüstü olay ve kişilere rastlanır. Bu da doğrudur. C seçeneğinde her iki edebi türde de sade ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Bu da doğrudur.
D seçeneğinde destanlarda ve halk hikayelerinde nazımla nesir, şiir ve müzik iç içedir denilmiş. Destanlarda şiir yani nazım ön plandadır. Halk hikayelerinde ise nazım ve nesir karışıktır. Yani bu ifadenin doğru olmadığını söyleyebiliriz. E seçeneğinde halk hikayeleri ve destanlarda kişiler tip özelliği gösterir. Hep iyi ya da hep kötüdür denilmiş. Bu da doğru bir ifadedir, karşılaştırmadır. D seçeneğindeki karşılaştırma ise yanlıştır. Halk hikayeleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde halk edebiyatının sözlü ve anonim ürünlerinden biridir. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde bir olay etrafında gelişen edebi türlerden biridir. Bu ifade de doğrudur. C seçeneğinde bazıları Türk, bazıları Arap İslam, bazıları İran kaynaklıdır. Bu ifade de doğrudur. D seçeneğinde olayların düz yazıyla verildiği halk hikayelerinde seciyelerden yararlanılır. Yani düz yazıda kafiyelerden yararlanılır. Bu ifade de doğrudur. E seçeneğinde ise genellikle sade bir dille oluşturulan halk hikayelerinde gözlemci bakış açısı vardır denilmiş. Bu halk hikayelerinde gözlemci bakış açısı değil, ilahi bakış açısı ya da tanrısal bakış açısı vardır diye söyleyebiliriz halk hikayelerinde. Yanlış olan ifade E seçeneğinde bulunmaktadır. Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçenekler üzerinden parçayı değerlendirdiğimizde A seçeneğinde aşk temalı bir halk hikayesinden alınmıştır denilmiş. Burada Kerem ile Aslı isimleri karşımıza çıkmaktadır. Kerem ile Aslı halk hikayesi aşk konulu bir halk hikayesidir. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde bir halk hikayesinin döşeme bölümünden alınmıştır denilmiş. Döşeme bölümü halk hikayesinin giriş bölümüdür ki bu parçada olaylar anlatılır. Yani halk hikayesinin olay bölümündedir. Olayların geliştiği, meydana geldiği bölümdür. B seçeneğindeki ifadenin doğru olmadığını söyleyebiliriz. C seçeneğine baktığımız zaman sade ve anlaşılır bir dille oluşturulmuştur. Halk hikayelerinin bir özelliğidir bu ifade. D seçeneğinde olağanüstü olaylara yer verilmiştir denilmiş. Olağanüstü olaylara baktığımız zaman gözünün önünde yanan sevdiğinin küllerini saçlarıyla toplarken küllerin içinde kalan ateşle saçlara tutuşur denilmiş. Bu olağanüstü bir ifadedir. E seçeneğinde ise nazım, nesir karışık oluşturulmuştur denilmiş. İlk kısım nesir, şu ikinci kısma baktığımız zaman da nazım olduğunu görebiliriz ve karışık bir şekilde oluşturulmuştur. Söylenemez denilmişti parçayla ilgili. Burada B seçeneğindeki ifadenin yanlış olduğunu söylediğimizde cevabımız B olur.
Bu parçada sözü edilen halk hikayesinde Köroğlu'nun atının adı aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada Köroğlu'na ait olan atın özellikleri verilmiştir. Ve bununla ilgili seçeneklerde Kamertay, Kırat, Küheylan, Aşker, Düldül isimli atlar verilmiş bize. Hangisi Köroğlu'na aittir denilmiş. A seçeneğinde Kamertay ismi verilmiş. Kamertay İran hükümdarlarından Şah İsmail'e ait bir atın adıdır. A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğinde Kırat ismi verilmiş. Kırat, Köroğlu'na ait ve bu parçada özellikleri verilen bir addır. C seçeneğinde Küheylan ismi verilmiş. Küheylan da Arap ırkına ait bir addır. Yine C seçeneğinde eliyoruz. D seçeneğinde Aşker ismi verilmiş. Aşker, Battal Gazi'nin atının adıdır. Bunu da elemiş olduk. E seçeneğinde Düldül ismi verilmiş. Düldül, Hazreti Ali'nin bir atıdır. O zaman E seçeneğinde eliyoruz. B seçeneğindeki Kırat, Köroğlu'na ait atın adıdır ve özellikleri verilmiştir parçada. Cevabımız B seçeneği.